Merhabalar, hoş geldiniz de bu kardeş birazcık hızlı bir kardeşe benziyor. Kardeş, rahat dur kardeş. Oğlum kasırga vuruşunu açtım ya. Gelmeniz lazım yukarıdan. Yani böyle bir video çektiğim güne mi denk geliyorsunuz gerçekten? Bir durun da. Bir durun. Alo, yukarıdakiler. İyi gitti bari Kufra, güzel. Alalım şimdi. Hoş geldiniz. Evet, oyun bereketiyle geldi. Hemen böyle karşı taraftaki tank kardeşler bastılar. Kufra ve Moskov. Hadi bakalım top lane'den nasıl kill çıkartacağız bilmiyorum. Ormancıları Zilong mu? Zilong. Şu Angel'da ne var? Sap var. Bayılırım. Yerim seni. Seni yerim. Seni yerim. <laughs> O da öldü mü? Gel buraya. Gel buraya aslan parçam. Aslan parçam gel buraya. Ekmek kokusunu ta aşağıdan alırım kardeşim. 11 yaşımdan beri fırınlarda yoruldum ben. Kendimi bildim bileli de hep fırınların içindeydim zaten. Yaptım mı böyle o çıkmış taze ekmek kokusunun kokusunu alırım yani. Neyse neyse şimdi Zilong red'i alıp Blue'yu alıp sonra aşağı mı gitmiş yoksa Blue'yu alıp direkt aşağı mı gitmiş? İlk dediğim gibi olmuş. 4 değilim. Onu şu an kolaylıkla kesemem. 4 olursam direkt kombomla indirebilirim ama şu ancık zor. Şu ancık zor. Galiba 4 olmadım. Ekmek. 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 İp kaçırdım. Ekmek. Güzel. Güzel. Şimdi. Red'den görüş almıştım sanki. Evet. İkinci red çıkmış ama burada beklemem ne kadar mantıklı pek bilmiyorum. Çünkü mavim de bitiyor. Biri gelse onu kesemem. Ayakkabıyı saldırı hızı yapıyorum bu aralar. Aşırı hoşuma gitti. Gerçekten çok hoşuma gitti. Girmeyin kanka. Girmeyin, sizden kaçamam. Cidden sizden kaçamam. Hadi eyvallah. Hadi yiyorsanız gelin hadi. Hadi. Hadi gel. Hadi bu saatten sonra gel. Mid lane'e change bakıyor. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Lütfen ya. Bak şu an bu hesap efsane liginde. Bu efsane epic liginde vesaire derdiniz ne? Neden lane'lere tanklar gidiyor? Arkadaşlar tank midde oynuyor, tamam mı? Şu andaki meta bu. Meta böyle. Tamam mı? Lane'de oynarsanız sizin middeki adamlarınızı döverler. Harcarlar hatta. Dövmek ne kelime. Kötü yerlerde. Şöyle çıkmam lazım. Bekle. Şu savunması gitsin önce. Oraya bir vuruş tankla. Okey. Ben o tankla. Aha bende kaldı. <laughs> En sevdiğim temiz ekmek. Şimdi hemen Kanosamış baltadan başlayalım da. Bu arada ben yukarıda bu kadar oyalanırken aşağıdan Jav ve Zilong kaplumbağayı almış ve kaplumbağa da şeyde kalmış. Jav'da kalmış. Ona bir gir.
Şimdi geldik mi? Tertemiz indireceğiz aşağıya. Şova gerek yok. Şovumuzu da yaparız video içerisinde ama şu an önce bir oyunu bir garanti altına alalım. Ondan sonrasını düşünürüz, bakarız, değerlendiririz, hallederiz. Hepsini işte yaparız anlayacağınız. Şimdi kardeş varsa bir oyna oraya. Aha. Güzel. Oynayamayız oraya. Buff'ımız bitiyor. Artık buff'lara daha fazla dikkat ediyorum. Çünkü süresi gerçekten çok çabuk bitiyor ve o kadar çok canım yandı ki. Ya tam böyle kesiyorum. Aha diyorum, ekmek lan diyorum. Gideyim de onu bir yiyeyim diyorum. Tam giderken bir bakıyorum abi. Pat. Ne olmuş? Buff'ım bitmiş. Ondan sonra dımdızlak kalıyoruz ortada. Büyük ihtimalle de ölüyoruz yani. Karşının buff'ı var ve karşı buff'ını şu an alıyordur diye düşünüyorum Zilong. 56 can da hiç hoş bir can değil.
Tagalongs can't even
Kufracığım burada. Kufrayı görmüşsünüzdür. Bana atlamadı. Onun derdi mid zaten. Güzel. Kim lan o? Lan çığlık. Seni çığlık çığlığa döverim ha. Var mı destek? Şuradan bir Moskov gelmez mi? Moskov? Moskov. Buff'ta mısınız acaba beyefendi?
My brother and I shoulder the family
Kaçacağını mı sandın? Aslan parçası. <gasps> Aa, işte bundan bahsediyorum. Kulenin vurduğu hasara bak ya. Ulan bir tane sadece W'sunu bırakmış adam. Geri kalanını kuleye ölmüşüm. Sanki şu an ekranda gözükmüyormuş gibi de böyle telefonu kameraya doğru çevirmeye çalışıyorum. Neyse. Olur öyle şeyler de. Pençem vardı, canım vardı. Ormana vursam ölmezdim ama bu kadar vuracağını cidden tahmin etmedim. Çok fazla vuruyor ya. Yani oyunda abi zaten mobil oyun oynuyoruz, tamam mı? Oyunların erken bitmesi gerekiyor. Yine böyle iyi oyuncular erkenden bitirir bir şekilde ama ortalama ve alt seviye oyuncular için oyunu bitirmeyi imkansız hale getirmişler resmen. Kule altı giremiyorsun ki ezdiğin zaman. Buff'ım bitiyor. Acaba canı ne alttakinin? Buff mı kill mi? Buff mı kill mi? Hadi aha dur dur kill kankam kill. Şey pardon buff. Şuna bir uğraşabilir miyim acaba? Evet temiz kill. Bu kadar cılız olduğunu bilmiyordum. Cidden bu kadar cılız olduğunu bilmiyordum. İlginç. Şimdi devamını tanklaşacağım. Sadece bir tane şunu çıkacağım. Kanat mı yapalım? Bir tane kanat yapalım. Kufra falan da var ya. Önce biraz beni çıldırtırlar. Devamında hemen toparlayınca keserim diye düşünüyorum da top lane'dekiler güzel oynuyorlar. Aferin lan. Şimdi mesela bak. Bu adamı şöyle iki iple gitsem çoktan kesmiştim ama şunu yapınca nedense çok hoşunuza gidiyor. Değil mi? İşte bu hayat böyle. O ipi bilerek kaçırmadım. Bırakıyordum, bırakırken kendi kaçtı.
Böyle ve Fanny Global diyorum ya. Kill Moments videosu falan yapmayı düşünüyorum. O yüzden oynarken falan kendimce oynarken sessiz kayıtlar alıyorum bu aralar. Alırken de böyle mesela bugün yaptım, tamam mı? Botta bir tane kill var. Tamam, yani bir tane ip atsam ya da ulti atsam keseceğim. Durdum hemen o an düşündüm. Pıt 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 3-4 iple gittim, o adamı kestim hemen. Pat, ne oldu? Oo kardeşim sen nesin ya? Fanny misin ya? Ha bak bunun gibiydi ama işte Angela'ya girince çok hızlandı. Yoksa onu tertemiz kesiyordum. İşte böyle kaçma şansı da var arkadaşlar. <laughs> Ama işte insanoğlu böyle şeyleri çok seviyor. Ne yaparsın? Sonuç odaklı değil de gidişat yolunu seviyorlar. Bir de biri çıkar mı acaba? Kaplumbağaya mı girdiniz dostlarım? Gelemem oraya dostlarım. Kaplumbağa sizin olsun. Sizin olsun. İstemem. Aa, girmemişler. Aşağı gitmişler. Güzel. Hemen ben şu kendi buff'ımı bir alayım. Elim terledi lan. Çok mu yukarıda tutuyorum? Gerçi zaten dirseğim acıdı.
Any hope is
Mid'de fight var. Kufra W bastı. Kankam benim. Kankam benim. Mayonoid geliyor. Mayonoid'de bir sürü ekmek var. At kazığını. Ultiyi keşke Angela'ya basmasaydım. Onu da gider keserdim ama şu an kesemem. Hiç gerek yok. Tertemiz kill'lerdi bu arada. Bu Moskova kardeşimiz büyük ihtimalle şu buff'ı yemeye gelecektir. Bir bakalım. <laughs> Hiç şaşmaz bunlar. Yok ya. Kardeşim kazık atacak, öbür tarafa geçti ya. Gel buraya. Zilong gelir aslında. Bunu burada bekletip Zilong'u da kesebilirdim ama gerek yok, hiç gerek yok. Şimdi işte şeyin zamanı. Oğlum bu kadar iyi oynamayın, durun ben taşıyacağım bu maçı ya. Zilong girsene kankam ona. Dur bunları bir şekilde şükürlü kesmemiz lazım. De şu Jav'ın ultisinin olmaması gerekiyor. Canları ne? Aha. Ekmeğin kokusunu alamamışım. Zilong zannettim ya. Vallahi canı az diye gittim, Zilong zannettim onu. Bir anda karşıma çıkınca ultim ona gitti. Neydim ha şimdi? Ha şimdi ben neydim yani? Neyse güzel güzel. Sen de öl kankam. Öl öl bak. Öl ki oyun birazcık uzasın. Böyle olmadı. Senin hatta git AFK falan kal. Heh. Aferin. Çok kötü öldüm be. Gerçekten oradan çıkacaktım. Zilong tutması yine çıkıyordum da. Ben cidden orada Zilong vardır hevesiyle gittim. Çünkü aslında Jav yukarıdaydı. O aşağıdaydı. Oraya gittim, tam tersi olmuş. İstediğim şeyler olmadı maalesef. Üzgünüm. Videoya beğeni at. Şurayı bir alalım. Şu itemimiz de bitsin de birilerini şöyle bir artistli şekilli şüküllü bir keselim. Duvara değmiyordu. Şimdi değiyor.
Nerede kill var? Kankam kill orada bak. Kill şurada. Orada ne ganimet vardır var ya şu an. Koş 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 koş. Reis geliyor koş. Aşağıdakileri boş ver. Burada ekmek var, ekmek.
Within reach for me.
Ekmek var. <laughs> Çık. İki tane bela gelmiş. Ne ekmeği? Ekmek yaparlar, beni yerler onlar orada. Hop. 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 Ultimi bilerek basmıyorum. Son ihtimalde bir yerde bir ihtiyacımız olur diye. Ha. Duvarları çok kalınlaştırmışlar. Bazı yerleri öyle kalınlaştırmışlar ki var ya. Bildiğin alışmak gerekiyor. Şuraları falan da inceltmişler. Şuradan ip atılmıyor, iki tane ip şuradan yukarı giderken. Buradan Moonton'a sesleniyorum. Yazıklar olsun. Gerçi artık TikTok'a sesleniyoruz değil mi? TikTok satın aldı Moonton'u. Bilmeyenler varsa da öğrenmiş olsunlar. Yani Moonton şirketini. Benim canımı sıkıyorsunuz bak ikili. Öyle de bela çarlarsınız ki giremiyorum. Aha, gir ona. Dur kankam beni bırak kankam. Beni bırak kankam. Kaçtın mı? Güzel. Tamam. Hadi kes. <laughs> Hadi gel kes. Hadi. Abi bunların kötü oynaması lazımdı. Yani iyi geçmedi ki maç. Maç iyi geçmedi. 16 kill yani şey değil, önemli değil kill'in sayısı. Sizin fidlemeniz gerekiyordu. Siz nasıl efsane oyuncususunuz? Beni izleyenlerin %80-90'ının efsane olması gerçeği falan. Ha, bitti maç. Ne anladık? Ne anladık ya? Geç abi, diğer maça geç. Evet, ikinci eldeyim. Kollarım biraz ağrıdı. Az önce konuştum kollarımla. Diyorlar ki lütfen videoya beğeni atsınlar. Öyle. Yani ben değil. Kollarım istiyor, haberiniz olsun. Ellerim kollarım beraber. Videoyu hemen bir saniyenizi ayırıp beğeni atarsanız onlar da mutlu olurlar. Ben de. Öyle bakalım şimdi. Evet. Agresif yapar mısınız diye oyun başında yazdım. Şimdi belli olur zaten. Mesajı alıp almadıkları. Evet, teşekkür ederiz kardeşlerden. Nereye kaçacağım peki ondan sonra? <laughs> Enerjimin hepsi duruyor. Güzel. Buff basalım hemen. Ormancıları... Abo, ip kaçırdım. Ormancıları kim? <gasps> Ulan çaldırdı mı? Ulan üzüldüm lan. Gel seni bir daha keseyim gel. <laughs> Harbi üzüldüm lan. Ulan tek ipe çaldım ya. Bay bay. Kanka orman alıyor o eleman. O eleman orman alıyor. Orman alıyor, uyuma. Almış bile. Üstteki ne alıyordur o zaman? Görüşürüz.
Cat belongs can't even touch my shadow.
Kardeş sana nefes yok. Çünkü sana şu an nefes aldırırsam sen bana 10-15 dakika sonra nefes aldırmayacaksın. O yüzden nefsi müdafaa diyerek senin beni öldürmemen için ben seni öldüreceğim. Konum at yeter ki sen kendinden bana. Şu Hayabusa birazcık pasif oynuyor.
Kanka oyunum takıldı ya. Harbiden oyunum takıldı. Neyse oradan sağ salim çıktık. Onu da kestik ya. Gerisi önemli değil. Buff'ımız da bitti zaten. Yani çıkıyor daha doğrusu. Kendi buff'ımızı bir almaya gidelim seri şekilde. Az önce çok güzel bir oyunu çekiyordum aslında. Bir de baktım ki o kadar konuştum, konuştum, konuştum. Ellerimi çekmeye basmamışım bile. Ellerimi çekmemişim. O hayal kırıklığını size anlatamam bile. Kanka mesela şuralara bakın arkadaşlar ya. Biraz ekstra bir şeyler yapın canınızı yiyin yani. Buff çıktı da adam orada işte buff alıyor yani. Git oradan bir görüş ver biz de gelek kesek. Dünyanın zor bir işi değil yani bu ya. Bu kadar ya. Gideceğiz keseceğiz yani. İlla ping mi atalım yani oraya gidin diye. Lütfen tank oyuncuları, lütfen size sesleniyorum. Lütfen. Lütfen bize bunu yaşatmayın. Açın gözlerinizi. Ey ruhlar aleminden tanklar. Açın gözlerinizi. Olur, arada kaçar. Arada kaçar ama gözünüzün sürekli orada olması lazım. Oyunu siz yönlendiriyorsunuz şu an özellikle bu metada. Bak orman kesmeye gelecek. En kötü oradadır yani. Başka bir ihtimal yok. Ya buradadır ya yukarı gelmiştir ya da aşağı gitmiştir. Kill arıyor büyük ihtimalle. Ekmek var mı? Ben kesecektim onu. Hem de şekilli şüküllü kesecektim ya. Neyse yukarıda hiç Hayabusa'ya gidemeyeceğim. Şunun farmını bir alıp şeye geçmeyi düşünüyorum. W'sunu atsa onu keserim aslında da. Pek atacağı da benzemiyor ya. Hata yapmaz gibi. Dur bunu atmayalım. Ne olur ne olmaz. Birazdan kendi mavimiz de çıkacak. Çaldırmayalım. Gelirler melirler. Zırlıyoruz ondan sonra. Yok benim buff'ımı çaldılar da, yok benim buff'ımı korumuyorlar da falan da filan da. Pençen dursun o zaman üzerinde, çaldırma birader. Bak 5-4 saniye. Hemen oraya oynayacağız. Geliyorum. Hemen geliyorum. Ah bak aferin oğlum aferin. Böyle şeyler yapmak oyunculuğunuzu aşırı geliştirir arkadaşlar. Görün bakın gidin her yere. Heh. Aferin bak bu adam mesela bu oyun tarzına kendini alıştırsın. Cidden iyi bir tank oyuncusu olur yani. Tankların zaten bunu yapması lazım. Vallahi düz vuruş da aldım, üzgünüm. Gönül isterdi. Aha. Ya şu ekmeğin güzelliğine bak ya. Ay. Ula. Ula. Çok kötü oynadım. Kaçırdım. Cıvıdım hemen dur. Bundan sonra cıvımıyorum. Sessiz olup oyunumu oynuyorum sadece. Dur biraz düzgün oturayım da şöyle. Yükü kollarıma verince dirseklerim ağrıyor ya.
Görüş verin kardeşim. O Aldous yılanın başını ezin. Ezin oğlum. Acımayın. Acımayın. Ultim geliyor. Ultim geliyor. Onu hemen keseceğiz. Onu ben bir alayım canım. Sağ ol canım. Onu keselim mi? Ha kanka sen saldır. Senin burada <laughs> beklemene gerek yok. Sen niye burada bekliyorsun? O adam ikimizi de görmezse hiç gelmez. Eli ultide mi acaba Leslie abimizin? Burada mısın lan? Gitmiş mi? <laughs> Ben de öyle tahmin etmiştim. Kaplumbağa var. Kardo bıraktınız mı? Geliyordum be. Neyse daha yeni başlamışlar. Ondan bırakmışlar zaten de. Buff'ım da bitti ve Aldous'a hiçbir şey salmak istemiyorum. Aldous kafayı yesin abi. Oyunu durdursun, yazsın. Lan desin niye bene yardım etmiyorsunuz bene. Gelin buraya bak adam beni darlıyor da falan da filan da yazsın yani. Yazmasaydım oyun başında bu kadar saldırgan oynamalarını söylemeseydim tövbe bu kadar ezemezdik. Abi ne kadar çok ip kaçırdım ya. Neyse telafi etmişimdir umarım. <laughs> Oluyor ya, oluyor oluyor. Fight esnasında kaçmasın da boş yerlerde kaçsın, sıkıntı yok. Onlar hiç önemli değil benim için. Sal kankam bunu. Saldırıya da devam edeceğim. Bu el tank itemi çıkmayacağım. Aldous çimdedir. Çimdedir kanka. Güzel. Telafi ettim mi arkadaşlar? Çok sağ olun, var olun. Ben de öyle düşünmüştüm. Şimdi mesela o adamı 2 iple de gider keserdim ama işte 3 ip yapınca seviyorsunuz. Ne yapayım yani? Seviyorsunuz böyle şeyleri. Bayılıyorsunuz hem de. Uf kankam o ne hareketti. Oy. Şimdi yorumlarda kaçıncı dakikaysa oranın etiketi atılacak. Sonra oy yazılacak. Ah yazılacak. Vah yazılacak. <laughs> Bayılıyorsunuz böyle şeylere. Ama yani haksız da sayılmazsınız. Göze hitap ediyor yani. Sal bunu kankam, buff'ım bitiyor. Beni buff'la uğraştırma. Teşekkür ederim. Botta da ekmek var. Ekmek. Ula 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 Leslie gidiyor. Ula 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 ula. Leslie burada mıydın lan? Tüh, çimde gördüm sandım ben seni. Hayabusa da burada bir yerdedir. O da gitmiş. Hepsini kaçırdık abi. Bravo bize. Benim adama geliyor. Hop. Şu ormana girdi. Ormana girdi. Ormana girdi. Uyuma. Uyuma. Salma onu o ormanı.
Your team destroyed a turret.
<laughs> Çaresizliği hissettiniz mi? Çaresizliği hissettiniz mi? Arkadaşlar tahmin edeceksiniz. Zor bir şey değil. Anladınız mı? Mesela benim oraya girmem benim farkımı ortaya çıkartıyor. Veya herhangi bir oyuncunun onu düşünüp oraya gitmesi o farkı ortaya çıkartıyor. Haritayı okumak, oyunu okumak zaten bu yani. Uçuk şeyler değil. Nereye gidebilir babacım? Burada minyon yok, burada minyon yok. Şurada orman var. Gidip ormanı kesecek yani. Basit basit şeyler. Ama işte oyundaki farkları ortaya bu koyuyor. Bu koyuyor yani.
Step, circle, swing.
Bekleyeceğiz. Buff çıkıyor aslında ama dener mi gelmeyi?
Okey abi. Sıkıntı yok. Buff'ın bitmese oraya bir hamle yapardım. 3 iple tekrar geri dönerdim ama. Aldous nerede? Ne yapıyorsun lan? Ne yaptı bu? Salonu reise. Reise salona. Hadi bakayım. Anladı ki artık kazanamayacağım. Saldı adam, ne yapsın? O kadar çok kestik ki. Ama işte bak mesela böyle pikler atıldığı zaman. Şimdi şöyle örnek vereyim. Şimdi siz diyorsunuz ki Aldous çok güçlü mesela. Tamam mı? Epik ve efsane oyuncuların genelde böyle bir tanısı var. Çok güçlü. Çok güçlü ama işte kanka başını ezdin mi sonra zırlıyor böyle işte. Ne yapsın adam? Adam kötü bir oyuncu değil belki ama ya bir şey yapamaz ki. Her yerini kesiyorum. Aldous'u gözlüyorum. Orman varsa ormanlarına gidiyorum. Minyon varsa minyonun başında gidiyorum. Bekliyorum. Yapacağınız iş bu. Sonra oyunu kazanıyorsunuz işte tertemiz şekilde. Ne yapalım itemi ya? Kanat mı yapalım? Antik zırh. Kanat yapalım dur. Şimdi al, acaba Atlas'ta ulti var mı? Atlasaydın girmiştim oraya. Aa. Uuu, nasıl ölmedim? Aa, ne öldüm? Ne öldüm? Ne öldüm? Hiçbir şey vurmadı ki bana. Pençeye falan mı öldüm? Ne öldüm ben? Ah be. Ikındım da oysa ki. Nasıl kaçar? Kaçmaması lazım. Kaçar mı? Kaçmam lazım oğlum işte. Nasıl kaçamadım? Pardon. Bir an kill kaçırmışım gibi şey yaptım, düşündüm. Yanlış bir fokus oldu ya. Kelime fokus hatası yaptım. <laughs> Baktı kesemiyor, geri attı da. Bizim Kufra'ya galiba yedi mi? Yemedi, güzel. Benim buff çıkıyor da çok kalbimi kırdın Aldous. Gerçekten. Çok kalbimi kırdın da ben birazcık kaşındım. Kufra'ya çok güvendim. Gereksiz yere girdim de kuleye öldüm orada zaten. Hem şuradaki kulenin hasarını aldım hem arkadaki inhibitor kulesinin hasarını aldım. Öyle olunca yattık aşağı. Ama bu hata, daha doğrusu bu yaptığınız şey yarınıza kalmaz. Onu da söyleyelim de yani. Buna ulti basmayacağım. Ultisi vardır Atlas'ın ya. Atlas'tan çok korkuyorum, çaktırmayın da. Ultisini attı bu arada. Saldırmanız lazım. Ben şuradan can alacağım sadece. Şunu keseceğim ve geleceğim. Yukarıda bak ekmek çıkar büyük ihtimalle. Aslanım. Sana şöyle bir hamle yaparsam. Güzel. Tekrardan oraya dönemem. Evet kesti. Sattı biraz change. Dünkü videoda galiba bir şey söylemiştim. Dün mü? Yoksa daha atmadım o videoyu bilmiyorum ama. Dedim ki her çarın belli bir mantığı var. Abi ölmeyeceksiniz dedim. Tamam böyle kendi kendime sonra dedim ki lan ne saçmalıyorsun zaten derdimiz amacımız o. Bir dakika. Bir dakika.
Çıkalım oradan hocam. Hiç red buff almıyorum. Derdimiz amacımız o ama gerçekten bak hani oyundaki önceliğiniz kazanmak ama bunu yaparken kill almak, kule almak, minyon almak değil. Önce şunu düşüneceksin abi. Ben nasıl ölmem? Tamam bir fight döner. Benim oraya girmem gerekiyor belki ama peki mesela şurada tamam mı? 4-4 fight dönüyor. Karşı takımdan da ne kayıp? Çu kayıp. Sen de sallıyorum faşasın. Takımdan ayrısın. Gitme babacım. Gitme yani. Çu gözükmüyorsa sağda solda bir yerde seni bekliyordur mesela. Gideceksin. Vuramadan o adam seni yine kesecek yani. Önce kendini bir garantiye al, anladın mı? Yine gidersin kill alırsın. Ama öldükten sonra zaten kill almanın hiçbir anlamı yok. Kanka şu ultiyi atman lazım Atlas ya. Kanka şu Lord'a gelir misiniz? Canlarım Lord'a gelir misiniz? Lord, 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 Lord gel gel. Gel annem gel gel gel. Lord alayım gel. Ben bunu size kakalayayım, ben gideyim kill arayayım biraz daha sağda solda. İlla sen bir Lord'a gireceksin tamam mı? Onlar onu görecekler. Yoksa girmiyorlar. Çarp atmama gerek yok galiba. Güzel. <gasps> Allah! Allah Allah. Buraya gel. Sen bana nasıl bu hamleyi yaptırırsın lan? Kanka aşağı gitti o korkudan tekrar. Buralarda bir yerde. Burada. Evet. Güzel. Dur ben keseyim onu. Ben keseyim onu. Az daha videomu yiyordu benim. Mahvediyordu oyunumu. Çığlık sesi geldi mi acaba? Abi yan komşunun sesi çok fazla geliyor ya. Vallahi. Ne diyeyim ki? Mavim bitiyor. Durun tamam, itmeyin orayı. Minyonlar orada birazcık dursun. Benim o fight'e gelmem lazım. Hey. Hey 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 hey. Şu çıksın. Çabuk çabuk çabuk. Çık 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 çık. Çabuk aslanım. İtilmedi mi bot lane ya? Atlas nerede? Abi giremem ki oraya. Nasıl gireyim ha şimdi ya? Of, Atlas'ın korkusundan oyun oynayamıyorum. Şaka gibi ya. Kufra olsa bu kadar korkmam herhalde. O da öldü. Aha oyun uzadı. Hayırlı olsun. Mid'in farmının açılması lazım. Mid'in farmının açılması lazım. Teşekkür ederim. Şimdi hemen kendi redime dönebilirim. Kendi mavime de dönebilirim. Onları bir alayım, ondan sonrasına bakarız.
Dın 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 dın. Bunun yerine acaba bir tane Athena yapalım. Athena değil ya. Sen ver ver antik zırh ver kanka. Ayakkabıyı satıp da ne yaparız pek şu an kestiremiyorum ama oyun uzuyor bak. Aldous can yakacak. Farmı az ama yakar. Yakar. Alacakaranlık zırhı mı yapsam? Leslie de çok vurur ama.
Even touch my shadow.
Oraya giderse direkt uçarım oraya. Hiç problem değil. Gitmedi zaten. Okey. Arkadaşlar beklemeyelim. Bitirelim. Change'leri falan yok. Tamam, Hayabusa'ları var. Atlas'ları var aslında ama eş zamanlı götürürsek oyunu bitiririz. İtme mesela orayı. Bekle birazcık. Ah, gireceğim. <laughs> Zor tutuyorum kendimi. Kendimi çok zor tutuyorum. Dur Osman. Aha süper. Gireceğim, öleceğim mi acaba?
Three.
Bekle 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 bekle.
Your team destroyed a kill.
Evet işte. Allah. Bitti mi? Bitti. Güzel. Oyun bitti. Sıkıntı yok. Ah, bizim canavarla böyle oynadık işte.
Victory!
Güzel. MVP de aldık. Hesapta efsane 3 oldu. Güzel maç. Herkese şöyle tebrik edelim. Birkaç video yanlış denemeler yaptığım için tekrarlayacağım bu cümlemi şimdi. Bundan sonra söz ayda bir defa, en az bir defa handicam videosu atacağım. Ama genellikle bu Hayabusa olur. Hayabusa diyorum ya şey. Allah mı söyletti lan? Fanny olur. Lancelot olur. Gus yapmam. Çünkü Gus'ta hani Gus'u yeteneklerini otomatik yetenek kullanarak oynuyorum genellikle. Yani o kadar hızlı değil elim Gus'a. Aktif oynamadığım için hiç bilmiyorum. Ama Fanny ve Lancelot için bunlar dahil değil. İkisini de atarım. Böyle umarım videodan keyif almışsınızdır. Videoyu lütfen beğeni atın. Dilenirken hala utanıyorum niyeyse ama dilenmek gerekiyor işte yani. Beğeni atar mısınız? Çok sağ olun. Var olun efendim. Var olun efendim. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoş kalın. Allah'a emanet olun. Şunu da kapatalım.